Kamboçya'nın başkenti Phnom Penh'den hepinize merhaba. Çok karışık, çok beğenmedim burayı. Ama birazcık gezelim. Etraf bu şekilde. Beraber keşfedelim ne var ne yok. Görmek istiyorum. Uygulamalar var. PassApp, şu uygulamayı indirip burada çağırabiliyorsunuz PassApp'la. Her yerde dolar geçiyor. Paranızı çevirmenize gerek yok. Dolarla her yerde istediğiniz şekilde alışveriş yapabiliyorsunuz. Bakalım ne var ne yok. Kamboçya'da öğretmenlik yapan arkadaşım dedi ki Phnom Penh yani başkent tehlikelidir. Telefonunu falan alıp kaçıyorlarmış ve 2 hafta önce falan da bir tane Türk öldürüldü. O yüzden de biraz sıkıntılı bir yer. Çok güvenmiyorum ki kendimi de güvensiz hissediyorum burada. Neden bilmiyorum. Yani söyledikleri için mi yoksa gerçekten güvensiz mi? İnsanlar bir farklı bakıyor size. Ve şuraya gidiyoruz. Evet. İleride galiba teknelerde insanlar yaşıyorlarmış. Onları görmek için o tarafa doğru gideceğim. Bakalım ne bekliyor bizi. Bu Tayland'da ve çoğu yerde Asya'nın genelinde çok moda. İsmi banana roti diye geçiyor. Tayland'da her yerde bulabilirsiniz ki burada da var. Muz, yani katmerin içine biraz muz koyuyor. İşte yağlıyor falan böyle, çikolata sürüyor. Birazcık katmer waffle gibi bir şey oluyor yani. İçine yumurtayı koydu. Muz esiyor. Üstüne de çikolata yapıyor. Yumurta. Genelde Asya'da her şeyin içine yumurta koyuyorlar. Her şeyin içinde yumurta mutlaka oluyor. Yağ da kattı. Yağ biraz çok kattı ama. Gördüğünüz gibi bir ince bir hamur. Ya basit bir lezzet. Türkiye'ye kesinlikle, Türkiye'de olsa çok güzel tutar bence. Düşün, yumurta, muz, üstüne de çikolata. Thank you. 3000 Kamboçya parası ödedim. Normalde de 4000 Kamboçya parası 1 dolara geliyor. Bu da 75 cent falan yani. 25-26 lira falan.
Çikolata, muz ve yumurta, bu kadar. Katmerin arasına bunu koyup veriyorlar. Bence lezzetli oluyor. Tadı da güzel. Şehirde turist yok denecek kadar az. Yani öyle diğer ülkeler gibi, Vietnam gibi, Tayland gibi çok fazla bir turist yok. Ama iyi kötü yine birazcık, yani ben bugün duracağım ve bir gün duracağım ve yarın gitmeye karar verdim. Burada daha fazla durmak istemiyorum. Hala gelemedik, şuradalar. Evet. İnsanlar burada şu teknelerde yaşıyor. Geldim oraya. Aşağı inmeye cesaret edebilir miyim? Bakayım bir. Gidilir gibi. Cidden ilginç bir hayatlar yani. Garip. Hello. Hello. How are you? Selamünaleyküm. Where are you from? Turkey. Turkey. Yes. We are Muslim. Muslim. Yes. Ah. Hello.
Hello.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ha burada Allah. Chicken. Ha.
Egg.
Yolda böyle arkadaşla tanıştım. O da buraya gitmek istiyormuş. Hello. Very hot. Muslim.
Selamünaleyküm. <laughs> Can I come?
You can. You can. You can. You afraid?
No, no.
No. You can do it.
Oh.
Chop chop mày.
Can you?
Okay.
Oh. Oh.
Chop chop.
Oh, I can't. Oh, can you give? <laughs> You wanna come?
Okay, chop.
Come, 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 come. <laughs>
Con mai đi bài tập ông gọi bộ nha mà hả?
Oh.
Alo hồ.
Hello. <laughs>
Cái chỗ là
I video.
Dạ.
I am from Turkey.
Không dạ, con nó khan khởi thêm nữa. Mấy không dạ.
Dạ ao khan hai thằng on.
À. Cật rắn đấy.
Hay, Kata Turkey.
Nó kỳ ai đây?
Oh.
Yeah.
À.
We are Muslim Turkey.
Muslim Muslim.
Yes. Here.
Yes. He don't have a home.
Yeah. Oh, good.
Đẹ lo cho lên. Đẹ cật luôn đi. Đẹ đi thôi lại phơ cái nó cho.
Ablalar.
Nè về cật tọa muộc nó con đấy.
Oh, okay, thank you.
Tọa muộc nó cho đấy. Ừ.
Okay. <laughs> No. No.
Rồi vậy đó.
Okay, I like.
Ờ. Chị mà anh tên tay muộc.
Good.
Dạ. Anh đi mà thao. Ừ. Đẹ nó cho mà bé mấy mà cho anh. Đẹ nó cho.
Ai này bảo prà.
Ừ. Đẹ nó cho đi.
Oh.
Chán cho chán.
Oh. Can I go? Okay. Böyle hayatlar var. Böyle yerlerde yaşıyor. Çok garip ya. Şuna bak. Yani Diyecek bir şey yok yani. Sadece Kamboçya'nın böyle işte gezip görüyorsun çok ucuz falan diyorlar da adamlar için öyle değil yani. Sadece burada ve Müslüman kesim yani çoğunluğu, kıza sordum. Kızla da bu arada şeyde tanıştık. O da orada fotoğraf çekiyormuş. Orada gördüm. Yani çoğunluğu Müslümanmış yani buradaki insanların. Burada teknelerde yaşayıp, teknelerde yiyip içip, buralarda uyuyup başka hiç evi falan yok. Ev bark. Yani duş nasıl alıyorlar, şey alıyorlar hiç bilmiyorum yani. Kendileri de şey yapmıyor. Burada da bir sürü var böyle. Gördüğünüz gibi yani hayat böyle burada. Zor. Yani büyük ihtimal çok düşük ve geçimlerini de balıkla sağlıyorlarmış. Genelde nehirde balık tutuyorlarmış. Büyük çoğunluğunda geçimlerini balıkla sağlayıp galiba yiyorlar mı, hem yiyip hem satıyorlar mı? Çünkü başka çok bir seçenekleri yok yani gördüğüm kadarıyla. İşte tavuk mavuk besliyorlar. Oradan yumurta falan yiyorlar galiba. Onun dışında başka bir şey göremiyorum. Bir şekilde hayatta kalıyorlar. Konuştuk bayağı bir. Ya.
ថតមកចាំមិនឲ្យក៏ឲ្យថតមកមិនឲ្យ
I am big. <laughs>
អីទេថតមកចាំមិនឲ្យទៅអី
Burada da kediler falan var. Hop. Hop. Hop.
អត់លំឡាម៉ាត់
Allah. Ve burada da aynı şekilde eşyalar falan her şey burada. <laughs> Just fishing, just fishing. No have other job. Don't have other job. Okay.
Mà cái mà tóm lấy nó bà ngại cái
Mày ngạ can chơi nó ca cho nó trả luôn đấy.
Nước là can chả chứ con.
Yeah, fishing do daddy.
Cá chả, cá
Bunlar.
Ca trả can săn săn nó cho lên.
Yes.
Evet. Bunlarla balık tutuyorlarmış. Come go. <laughs> Thank you so much. Thank you. Thank you. Bye bye.
Bye.
Oh.
Hop. Hello, how are you? Hi. Video. Do you speak English? English? No? <laughs> Bye bye.
Şimdi karşı tarafa gidip birkaç yere vuracağız bakalım. Evet, şarjım bitti, hava karardı. Son olarak Night Market'e gidiyoruz. Bir iki dakika falan yolum var. 3-4 dakika belki de, bilmiyorum. Bir de Night Market'i görelim. Onun dışında abi başkentte yapılacak hiçbir şey yok. Hostelde buz gibi klimanın altında yatabilirsiniz. Başka hiçbir şey yapmayın. Şöyle bir şey. Şimdi ucuz da değil. Değil yani. Evet, geldik. Phnom Penh Night Market. Abi 2,5 dolar yani 60, 80, 85 lira yani bir tane. Herhalde bu şarkıdan da telif yemeyiz. Fiyatlar 3-4 dolara bulabiliyorsunuz. Ve şurada ve burada böyle yere oturarak istediğiniz şekilde yemek yiyebiliyorsunuz. Hasır atmışlar. Kilim, hasır. Hello. Thank you. Abi herkes burada hasıra oturmuş yiyor valla. Ama biz ne yiyeceğiz ona bakacağım. Menü fiyatları şu şöyle şekilde. Tavuk 2,5 dolar, 2,5 dolar. Hepsi 2,5 dolardan başlıyor. 5 dolara kadar gidiyor. Yani bir şey yemek 80-90 liradan başlıyor. Öyle çok çok ucuz bir yer değil. Kokonat dondurması 1,5 dolar. Dondurmalarda 1,5 dolar. Hello. Burada yine sosisler. Hello. Abi şu kamış suyu buna güzel diyen. Hello. Buna kamış suyu, o kamış suyu var ya, o kadar şekerli ki insan içesi gelmiyor. Abi ben şurada bir tane Türk dönerci gibi bir yer gördüm. Ondan yiyeceğim yani. Bunların hiçbiri içime sinmez. Buraya geldim. Bu arkadaştan yiyeceğim. Abi Tacikistanlıydı değil mi? Usta. Tacikistanlı.
Ha,
Ha tamam da. <laughs> Ünlü müsün? <laughs> Tamam.
Tacikistanlı bir abinin yanına geldik. Burada şavurma söyledim. Yani hiçbir yerde içime sinmedi. Türk iş yazıyor da yalan. Ali şavurma kebap. Abi var ya, ne varsa bu Türk yemeklerinde var ya. Yenmiyor abi, bu Kamboçya'nın çoğu yemeği yenmiyor. Haksız mıyım? Tacikistanlısın. Vallahi. Oo. Ha. Kapanmıyor. <laughs> Şuraya bir yere çömelim abi. Bildiğiniz döner. Güzel yapmış. Harbi güzel olmuş. Millet abi çok relax ya. Burada oturup döner möner her şey takılıyor, yiyor yani. Baksana. Ama şu abi yerli lokal yemeklerin çoğu yenmiyor. Yani heveslenip şey yapmayın, çoğunu yenmiyor. Öyle diyeyim. Abi pazardan ayrıldım. Dediğim gibi yani çok iyi bir yer değil. Burada da insanlar oturuyor. Hava sürekli sıcak olduğu için insanlar dışarıda yatabiliyor. Yani dışarıda bak şu şekilde uyuyor ve çoğunun bir evi mevi yok. Çoluğu çocuğuyla buraya geliyor ve uyuyor. Yani hostele geçme vakti geldi. Buraya kadar izlediyseniz yorum atıp beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Böyleydi bugün. Yani çok bir şey gösteremedim çünkü yok abi. Yani Phnom Penh'de bir şey yok doğru düzgün. Yani gece hayatı bar mar yine var burada. Bunu isteyenler tabii ki gidebilir. Öyle şeyler var. Hemen hemen her yerde var. Derdiniz oysa. Ama onun dışında yani şehir pahalı. İnsanlar kötü. Yani insanlar kötü demeyeyim de insanlar bir garip bakıyor diğer ülkelere göre. Yani böyle bir şehir. Şimdi de gitme vakti. Teşekkür ederim. Hepinize cümleten iyi akşamlar dilerim. Kendinize iyi bakın.